Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle bakın bu camın burasını patlattık. Maalesef ekranımız yok oldu. O yüzden şimdilik şu kameraya bir tık daha ayar vererek. Öyle iyi mi? <clears throat> Şimdicik bunu sökecek. Bu camdan yokmuş maalesef. M S I Optic Magix Mag Optix Mag iki yüz kırk bir C. Güzel monitördü. Bize çok iyi hizmet etti. Ancak maalesef veda vakti geldi galiba. <clears throat> Şimdi önce buraları söküyoruz. Çok sağlam güzel bir monitördü. Biraz da bizim şeyliğimiz oldu. Öfkemiz. Nasıl çıkartıyoruz lan? Motor videosu. Ha, bir de uzun zamandır video çekemiyor olacağız bu monitör yüzünden. Siz epey sonra izlemiş olacaksınız videoları.
Başka bir şey sökmemize gerek var mı? Bence yok gibi ya. Çünkü bunu çıkartamayız buradan. Neyse, Allah'a emanet olun. Öteki sökme videomuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar selamun aleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Bu koca Asus Gaming, neydi la bu? Asus Gaming şeyi sökeceğiz. Masayı. Asus Gaming'si masası. Kafamıza da kalmış. Hemen hemen hemen. Asus Gaming'si masa. Önce sökmeye nereden başlayacağız? Şuradan başlayacağız. Benzin mi döksek la bunlara? V D kırk mı sıksak? Neyse V D kırk. Boş ver. Eğer paslanmışsa, bir şey olmuşsa V D kırk sıkın. Şey olmasın. Neyse, devam edelim.
Şimdi hadi başlayak. Ayakları nasıl çıkartacağız? Ee, mola. <laughs> Video arasına giriyoruz. Tekrar selamünaleyküm. Parçamız bu. Bu parçayı bulduk. Bulmamız gerekiyordu yoksa sökemeyecektik. <clears throat> Şincik. Sen oturmuyorsun değil mi? Oo, mola. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Tekrar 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 mola verdik, geri geldik. Alyan aldık.
Tada! Bu vidaları da şöyle koyduk. Bu vidaları da böyle koyduk. Vidaları karıştırmamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Evet, bunu da çıkardık.
Şimdilik öncelikle masamızın kenarlarına bir şey olmasın diye bunu da böyle çektik. Şimdi sileceğiz, sonra monte edeceğiz. Monte edeceğiz dedim, şimdi etmeyeceğiz tabi de. Bilmiyorum videoları birleştirmeyiz kaç dakika olduğunu. Çok uğraştık da biz buna. Niye bu kadar böyle uğraştık biz buna? Evet. ADORE Gaming masamızı söktük sonunda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlerleyen videolarda inşallah görüşmek üzere.